Sizlerle beraber ee, Roblox oynayacağız. Gördüğünüz üzere böyle. Ben biraz kastım. Ben biraz şey yaptım. Bir kasma denilmez ama boş verin. Ee, o zaman başlayalım. Çok da kasmamışım. Şimdi ee, e zaten bu videonun altına oyunun adını yazacağım. O yüzden e, adını sormayın. Adını sorabilirsiniz ama görmediyseniz. E, şimdi böyle yapacağız. Ayarlara girdik yanlışlıkla. Heh. Burada yumurtalarımız var, bilmeyenler için söyleyeyim. Burada yumurtalarımız var. Oyuna girince ilk başta aslında böyle sadece tırmanın yeterli olacak ama biraz kasmanız gerekiyor para almanız için. Sonra kastığınız parayla da şuradaki neredeki şuradaki yumurtaları alacaksınız. Mesela ben bunu açabiliyorum galiba, aynen. Bir tane alalım. Arı çıktı, arı. Şuradan da evcil hayvanlara tıklıyoruz. Tak diyoruz ve gördüğünüz üzere şey ve bize biraz güç şey yapıyor galiba. Ben de bunu bilmiyorum. Hiçbir etkisini görmedim ama daha para verir muhtemelen. Ee, muhtemelen herkes bilir ama e, ben yine de söyleyeyim bilmeyenler için. Söyleyeyim dedim. Ee, şimdi şöyle kasacağız. Bu arada e, yani her gün her gün video atacağım. Haberiniz olsun. Yalnız siz de videolarıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın lütfen. O kadar uğraşıyorum. Biraz e, şeyleri ayarlayamasam da attığım videoların o e, ayarlarını hani ayarlıyoruz ya. E, onları ayarlayamıyorum. O yüzden kusurunuza bakmayın. <laughs> Yeni girdim YouTube'a. Deneyeyim dedim şansımı. Siz de bu şey, sırada abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi şey yapacağım. Bir tane daha yumurta açacağım.
Açıyorum. Bunun adı hmm, bir dakika görmedim. O yüzden bir tane daha açacağım adını. No. Benimki bu arada sıradanmış. Yazmıyor altında. O yüzden şey yapamadım. Şunu takıyorum. Ve şunu da takıyorum. Kaç tane takabiliyormuşuz? Bir dakika. En az galiba yirmi tane mi yazıyor? üç tane galiba ama şunu anlamadım ben. Orada karton verilen şeyi anlamadım. Şimdi bir tane daha alacağım. Alacağım. So, e, acaba o mu sayı diye bakıyorum. Çünkü ben de böyle şey pek bilmem. Bakalım. Şunu. Aynen arkadaşlar. Bunu anlamadım. He, bu şey arkadaşlar en az yirmi tane oluyormuş. Ondan sonra galiba olmuyormuş. Yalnız şunları çıkartıp şunu takacağım. Bu daha da güçlü. Zaten altta güçleri yazıyor gördüğünüz üzere. iki, dört, dört, iki diye. O yüzden şimdi şey olacak. Of. Bu arada bunlar galiba güç veriyor bize. Şu arkamdaki e, evcil hayvanlar. Şimdi böyle kasacağız biraz. Başka bir şey alabiliyormuşuz. Az önce denedim onu. O şeyle benim Robux alınıyor ama Robux'um yok maalesef. Ama yakında Robux almayı alacağım. Almayı düşünüyorum ama almayabilirim de bilmiyorum. Bulursam alırım. Bu sefer bayağı bir çok attık. Yanda zaten gözüküyor. Şunu hemen çekeceğim. Şurada yanda hani kedicik var. Orada gözüküyor dediğim gibi. Mesela ben şu an gözükmedim çünkü ben daha, daha çok yükseği var. Bu arada günde iki video atabilirim ya da bir video. Şimdi kasacağım sadece çünkü daha iyilerini açmak istiyorum. Burada beş milyon var. Daha sayılarını öğrendim ama siz sayıları görürüz. Gör. Bu da bu neymiş? Ha, bu da şeyle. Bu arada yorumlara sizin Robux'unuz var mı diye yazın, merak ettim. Benim yok. Böyle söyleyeyim.
Bu arada yorumlar kapalı da olabilir. Ee, bir tane video atmıştım. Onda bir, e, yorumlar kapalıydı. O yüzden ona yorum atamazsınız. Ee, ama yani dediğim gibi yeni başladığım için bilmiyorum bu gibi tarz şeyleri. Ee, ama onu da yakında çözeceğim. Haberiniz olsun yani. Şimdi yanda para sayısı var. Bir de orada geri dönüşüm simgesi var. O da Rebirth. Nasıl desem Rebirth'ı ee, şey. Mesela şurada Rebirth olmalı. Şurada Rebirth var ya, buna tıklıyorsunuz. Şuradaki o ki, şurada sandığın hemen şeysi altındaki Rebirth şeyi. Rebirth diyoruz. Şeyimiz azalıyor. Paramız azalıyor galiba. Rebirth yapınca da ne oluyor hiçbir fikrim yok ama hiç bilmiyorum. Ben galiba şeye çıktım. Bir dakika. Bir daha bakacağım, göremedim. Bir şeye baktım. Böyle olduk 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 olduk. Daha çıkmamışım ya. Boş verin. Şimdi şunu almaya çalışıyorum, yüz yirmi beş diye. Ee, şimdi o zaman ben böyle kasalım. Kasalım o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben kasıp geldim. Bekle. Kasıp geldim. yüz yirmi beş yaptım tam. Ee, şimdi aslında tam yaptım altı K. Şimdi buradakini alacağız. Acaba nasıl çıkacak? Şu yeşili belki yapabilirim, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bunda ben şu ikisini çıkartmışım. Hepsini çıkartacağım. Bunda ama şansım deneyeyim diye bunu o yüzden onu. Önce bunu açmak istiyorum. Of, elli beş bu arada param kaldı. Hemen bunu takacağım. Neyi çıkartayım? Şunu çıkartayım mesela. Zaten bu iki. otuz ikiymiş ha bu. Uf, bayağı bu arada şey oldu. Acaba şu galiba aynen. Oo arkadaşlar. Hala şurada azıcık gözüktüm, ben gördüm. Siz gördüyseniz yazın.
Şey hemen yirmi K oldu bu arada. Aynen. Çok kolay olur. Şimdi ben şunu doldurmak için bundan da alacağım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah aynı şeyler çıkmaz. Aynı şey çıktı. yirmi ve yirmi yedi'deki. Hep aynı şeyler çıkıyor. Biraz da farklı şeyler çıksın. Bunları bu arada takmayacağım ama neden alıyorum ki? Alıyorum ki. Bence boşa almayın. Kesinlikle. Şunları birleştirebiliyor muyuz? Aa, birleştirdim. Şunu niye taktım lan? Şunu da birleştirmek istiyorum. Çok güzel olmadı mı? Aa, bunu tek takıyormuşum ya. Şunları neden takmıyorum? Şu tak. Şimdi bir tane daha açacağım birleştirmek için. İnşallah arı çıkar. Bakın. Arı çıktı. Böyle hepsinde olursa daha iyi olacak yalnız. E, galiba beş tane istiyor, anlamadım ama. Bir tane daha çıkartacağım. Tamam. Aa, bu da yap. dört tane oldu. Şimdi şunu da Allah. İyi ki çok yoktu yani. Tamam, şu üçünü aldık. Acaba nasıl bir bize şey yapacak? İnsanlar mora kadar çıkıyor. Bir de bize bakın arkadaşlar. Hmm, bu arada bu gibi videolar istiyorsanız bu gibi videolar istiyorsanız <laughs> yüz kere söylemişimdir muhtemelen ama yine abone olun bence. Şimdi kasacağız. İstediğiniz, istediğiniz oyunlar varsa da yazabilirsiniz. Ee, Roblox, Brawl Stars gibi. Bu arada Brawl Stars'tan da bugün e, videolar atacağım. yüz on olmuş bu arada, fark etmedim. Şimdi yüz yirmi beşlikten alacağım eğer param yeterse. Daha yüz onumuz var.
yüz elli iki yaptık. Şimdi bunu alacağım yine. Bakalım. Bu çıktı elli beşlik bir tane. yirmi yedilikmiş bakın. Şunu en her zaman bakın oyunlarda size öneriyorum. Her zaman ee, otuz ikilik en düşük olanı almayın. Çünkü, çünkü ee, yani o size daha daha çok şey yapar zannediyorsunuz. Bence zannetmiyorsunuzdur artık. Zannettiğinizi düşünmüyorum ama yine de uyarayım. Ee, bu gibi oyunlarda en düşük olanı asla seçmeyin. En yüksek olanı seçin. Öyle daha daha çok kazanırsınız. Böyle böyle zaten oyunu bitiriyor, bitirmiş olursunuz. Ben bu gibi oyunları oynuyorum bu arada. Oynadım da daha önceden. Ama Roblox'u bilmeyen bence yoktur. Ne Roblox'u bilmeyen yoktur. Ee, bence yoktur yani. Çık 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 çık. Çıkalım çıkalım çıkalım. Bu arada hala gözükmüyoruz. Biraz üzüldüm. Ben niye koşamıyorum ya? Heh, koştum sonuçta. Aa, gözüktüm arkadaşlar. Siz de gördünüz mü? Şimdi bir tane daha alacağım. Biriktirmek istemiyorum ama siz oyunlarda biriktirin bence. Biriktirmek istemiyorsanız da benim gibi biriktirmeyin. Ben biraz üşendim. Yani video uzun sürmesin diye şunu çıkartacağım. Pardon. Şunu takacağım. Aynen. Olululu. Bir tane otuz şeylik geldi gördüğünüz üzere. Sıradan hepsi üçü de sıradan, görüyor musunuz şansıma yani. Bu arada on iki saplama yazıyor. Orada benim ne kadar şey yaptığım da yazıyor bakın. Dikkatli bakın. Az önce daha da çoktu. Herhalde bir şey oldu. Şimdi iki dakikada zaten ulaşıyoruz. O yüzden dört tane falan yapınca hemen yüz elli olabiliyor. yüz on unuttum. Heh, galiba yüz yirmi beşmiş. Şimdi bir tane yapacağız. Bakalım, çıkartıyoruz. Yine aynısı çıktı. Yine bu arada yapmayacağım. Bir tane daha açacağım diyecektim. Param yetmiyormuş. Şundan alacağım. Acaba ne çıkacak? Param yetiyor. Arkadaşlar her zaman aynı şey çıkıyor. Deliriyorum.
Deliriyorum. Deliriyorum. Hemen dokuz, dokuz, yüz yirmi beşi yapmalıyım. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor ama arkadaşlar o zaman yavaştan bitirmeye başlayalım. Bir dakika, bu son olsun. O zaman bu son olalım, sonra bitirelim. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Ee, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Ee, yeni başladım ama böyle sesim de kötü gel- geliyor olabilir. Videolarda benim sesim biraz bebeksi geliyor. Hani bebek sesi gibi geliyor. Ee, böyle. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Öbür videomuzda görüşürüz.